Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı oldukça kolay olan zarif güzel bir örgü modelini anlatacağım. Bunun için biraz ince bir ip kullandım ve üç buçuk numara örgü şiş kullandım. Gayet güzel, şık, güzel bir model oldu. Modelimin anlatımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Eğer videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Dilerseniz modelimin anlatımına geçelim arkadaşlar. Modelimi anlatabilmek için de orta kalınlıkta bir ip seçtim ve üç buçuk numara örgü şiş kullanacağım. Modelin ilmek sayıları ise üç ve katlarından oluşmakta. üç, altı, dokuz diye devam ediyor. Artı iki ilmek ilave ettim. Modelimin arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi arka yüzünde ters olarak örüyorum. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. Ön yüzünde ve birinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimi bu üç ilmek üzerinde uygulayacağım. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Artırma yapıyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkarıyorum ve artırma yapıyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum, bir artırma yapıyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Arka yüzünde ikinci sıradayım. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Söylediğim gibi çok kolay bir model.
Modelimiz belli olmuyor arkadaşlar. O yüzden birkaç model örelim isterseniz birlikte. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Bir artırma yapıyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum. Bir artırma yapıyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Arka yüzündeyim ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimiz iki sıradan oluşmakta. Çok kolay bir model ama örüldüğü zaman da bir o kadar şık ve zarif bir model oluyor inanın. Her türlü örgülerinizde kullanabilirsiniz. Dilerseniz bir model daha birlikte örelim. Daha belirgin olması için modelin. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum, bir artırma yapıyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. İki ilmeğimin arasından bir ilmek çıkarıyorum, bir artırma yapıyorum ve üç ilmeğimi düz olarak eksiltiyorum. Tekrar arka yüzündeyim ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gayet kolay ve şık bir model. Evet arkadaşlar, daha önceden örmüş olduğum parçam bu şekilde. Çok kolay bir model. Her türlü örgü modeline uyumlu. Yelek, kazak, hırka, atkı, bere, şal modeli olarak kullanabilirsiniz. Eğer siz de örmeyi düşünüyorsanız nerelerde öreceğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.